Mustafa Kerim Can Bey, yediğiniz kurşunlar sebebiyle biraz üşümüşsünüz. Size verdiğimiz serum üşümenizi alacak.
Öyle mi diyorsunuz doktor bey?
Evet, ben internetten baktım. Kurşun demir bir şey olduğu için soğuk olur, üşütür, korkmayın. İşte böyle.
Tamamdır.
Hadi sen bana bir bardak su getir bakayım. Ameliyattan sonra sen bir hafta hastanede kalacaksın. Çocuk her şeyi anlıyor. Ona söyleyin.
Yani Barca için dediğimiz gibi özel göreve gitti falan desek.
Saklamaya gerek yok. Korkutmadan söyleyin çocuğa işte.
Yağmur olmayacak, sen de olmayacaksın. Yani çocuğu kandıramayız.
Yok zaten o benim halimden anlar.
Tamam, ben baş başa olduğumuzda konuşacağım onunla.
Getir bakalım, getir, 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 getir. Getir bakalım, getir. Hoppa, gel bir de kucağıma. Allah.
Barca abi nerede? Benim yatma saatim geliyor. Anlatmayacak mı gizli görevinde neler yaptığını?
Gelince her şeyi anlatacak sana. Her şeyi.
Siz onu bir arayıp söyler misiniz? Öyle kapıdan gelip almasın sizi. İçeride onunla konuşmam lazım. Yani yokluğunda bir takım şeyler anlatmam lazım ona. İşte devir teslim işleri.
Yuppi, tatile mi çıkıyoruz yoksa?
Durum son derece ciddi. Sizi yatırmamız gerekiyor. Ameliyata hazırlanmanız lazım ivedilikle.
Pardon, pardon ama ne ameliyatı? Ben buraya baş dönmeleri için, bayılmalar için, uyuşmalar için geldim. Yani omurilikle alakalı konular için geldim ben buraya.
Onlar da var ama içinizdeki kurşun sizi son derece kısa süre içinde öldürecek. Acele etmemiz lazım.
Burada aranızda bir hain, bir köstebek. Şimdi kimse çıksın ortaya ben yakalamadan. Bana desin ki, seni kurtarmak için bu yola girdim. Ben de ona göre çaresine bakayım. Ben onu her türlü bulacağım. Hesabını da soracağım. Bundan sonra dikkat etsin kendine. Çıkın şimdi. Çıkın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.